Yepyeni güzel bir videoyla kanala tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Çok fazla soru alıyorum. Arabayı nasıl, arabaları nasıl güzelce Turo'da listeleriz diye. Bugün biraz ona değineceğim. Genel olarak size Turo nasıl işliyor onu göstereceğim. Ama öncelikle en önemli şey, hesabınızı açtıktan sonra tabii ki de küçük bir interview tarzında küçük bir size eğitim veriyorlar. O eğitimleri zaten e, benim videolarımı izliyorsanız onları almanıza gerek yok ama gene de bir şeyler değişmiş olabilir. Tabii ki de alın. Eğitimler bittikten sonra hesabınız aktifleştiriliyor arkadaşlar. Hesabınız aktifleştirildikten sonra tabii ki de ilk işiniz arabayı listelemek oluyor. Şimdi sizi bilgisayarıma doğru alıyorum ve araba listelemeye başlayalım. Öncelikle burada gördüğünüz araç kurban arabamız. <laughs> Kurban olsun. Şöyle V I N numarası burada gördüğünüz gibi. Bu tarz bir araba istiyorum arkadaşlar. Çok tatlı bir araba. iki bin yirmi bir model. Şimdi arkadaşlar arabanın öncelikle V I N numarası lazım. Kopyalamıştık zaten. Tekrardan kopyalayalım. Arabalara giriyorum. Buradan arabayı listele seçeneğine basıyoruz öncelikle. Daha sonra only hosts can list their vehicles on Turo. So if you are actually the co-host, please ask your host to list it instead. Diyor ki yani arabayı kim kiralıyorsa o kişi listelesin, sen listeleme diyor. Şuradan learn more diyelim. Bu uyarı yoktu mesela daha öncesinde. Böyle yani arkadaşlar burada kısacası diyor ki eğer sen co-hostsan diyor, yani arabanın yönetilmesine sadece yardımcı oluyorsan diyor. Yani asıl işin arabayı yönetmek değil de sadece temizleyip park etmek, anahtarı vermekse o zaman diyor ki sen listeleme diyor. Host listelesin diyor. Sen co-host'sun, hani ikinci şeydesin diyor. Sen listeleme diyor. Ee, kuralları zaten biliyorum. O yüzden burayı geçiyorum. Where is your car located? Şimdi araban nerede? Öncelikle arkadaşlar evinizin adresini vermeyin kesinlikle. Çünkü kiminle deal ettiğinizi bilmiyorsunuz. Biraz daha böyle bir public adres vermeye çalışın. Şu an ben buraya nereyi yazsam? Mesela e, fifty-first Avenue. Burası neresi acaba? Hiçbir fikrim yok. sekiz yüz kırk dokuz diyelim. Bakalım bizi nereye çıkacak? Yani biraz daha spesifik bir adres koy diyor. Şöyle bir yer çıktı. Mesela ben arabanın nerede olmasını istiyorum? Şu Tower Road'da olsun. Şimdi arabanın V I N numarasını istiyor arkadaşlar. Kopyalamıştık zaten. Benim aracım bin dokuz yüz seksen birden daha sonra üretildi diyorsunuz. Evet. Buradan aşağı iniyorum. E, arabanın mili ne kadar diyor. Şeyi ne kadar diyor. Arabanın mili ne kadar olduğunu bilmiyorum. Şuradan bakalım. Araba kaç bin? kırk iki bin milde. Evet. Şuradan kırk iki bin mili bulalım. kırk ile elli arasını işaretliyoruz. Araba otomatik. E, tax'lerini ödedim mi diyor. Yani herhangi bir vergi borcu var mı diyor. Vergi borcu yok. İşte bu genelde şey oluyor. Um, arabayı satın alırken zaten vergisini ödemiş oluyorsunuz. Next diyelim. Şimdi, what is your primary financial goal for sharing this car on Turo? Yani bu arabayı Turo'da cover, e, listelemekteki amacın ne diyor. İlki arabanın payment'ini cover etmek. İkincisi e, Side hustle income üretmek. Üçüncüsü var olan business'ımı büyütmek. Dördüncüsü e, asıl iş olarak bunu yapmak. Ben genelde bunu seçiyorum arkadaşlar. Çünkü benim asıl işim. How often do you or your family currently use this car? Ne sıklıkla ailen ya da sen bu arabayı kullanıyorsun diyor. Bunu tabii ki de never diyorum arkadaşlar. Hiçbir zaman diyorum ki e, istatistiklerde biraz daha seni yukarıya çeksin. How often do you want to share your car? Ne kadar süreyle, ne kadar sıklıkla arabanı kiralamak istiyorsun diyor. Yani share aslında kiralamak değil, paylaşmak. Ama biz biraz öyle çevirelim. It's okay. Um, as often as possible, yani her zaman diyorum ve devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar, burada Advance Notice var. Yani arabayı kaç saat önceden kiralayabilir? Eğer siz e, bir günde sekiz saat çalışıyorsanız, işte akşam da sekiz saat uyuyorsanız en azından burayı sekiz saatten fazla, yani on iki saat yapmanızı öneririm. Ama benim gibi sabahtan akşama evdesiniz, tek işiniz bu. O zaman bir saat yapın. Ya da işte evdesiniz ama sürekli böyle yakın bir yerlere gidiyorsunuz, küçük işler alıyorsunuz falan, böyle günde böyle bir iki saat falan bir yerlere git gel bir şeyler yapıyorsunuz. O zaman üç saate çekebilirsiniz. Trip duration diyor. What's the shortest and longest possible trip you will accept? Yani en uzun ve en kısa. Ben bunu sizin bir day, one day yapmanızı önermem. Çünkü bir günlük tripler çok az para getiriyor ve bir sürü side hustle oluyor. Ama şöyle bir avantajı olabilir. Bir gün kiralayıp çok fazla uzatan oluyor. Bir günden işte iki aya uzayan tripler gördüm. Eğer kendinizi bir güne hazır hissediyorsanız yapın ama benim için çok fazla iş. O yüzden ben bunu iki gün yapacağım minimum. İki gün yapınca zaten diyor ki yüzde yirmi altı e, triplerin yüzde yirmi altısı günlük kiralanıyor diyor. Yani bir günlük kiralanıyor diyor. Yani diyor sen yüzde yirmi altıyı kaybediyorsun diyor. It's okay yani. yüzde yirmi altı gelmesin. Maksimumda en fazla da en iyi yani adam isterse bir sene kiralasın, hiç fark etmez, benim için daha iyi. Şimdi arabanın license plate number. O an license plate'i hatırlamıyorsunuz, bilmiyorsunuz, araba yanınızda değil vesaire vesaire. Ben buraya temp yazıyorum. E, hangi eyaletteyseniz onu seçiyorsunuz ama daha sonra bunu düzeltebilirsiniz tabii ki. Buradan arabanın özelliklerini yapın. All wheel drive, aux, blind, convertible değil, keyless entry, snow tires takacağız, U S B charger, input, sunroof'u var. Pet, pet friendly'yi seçmek istemiyorum. Köpek tüyünü sevmiyorum. E, temizlemesi zor oluyor. Ama pet friendly'yi seçip eğer araba köpek tüyüyle geldiyse şarj edebiliyorsunuz gene müşterilere ekstra. G P S, Bluetooth, backup camera, Android, Apple, Bike Rack'i de geçiyorum. Child seat, heated seat, ski rack, ski rack'i de geçtim. Toll Pass. Bunları ekledik. Şimdi arabanın description'ı. Arkadaşlar, arabanın description'ını girin abi şeye, e, ChatGPT'ye. Güzel bir description yazın. ChatGPT'ye girin arkadaşlar. Oradan kendinize güzel bir şeyler, güzel bir listing description yapabilirsiniz. Ben genelde aynı listing description'ları kullanıyorum. Şu an için şurayı copy paste yapacağım ama siz kendi ChatGPT'nizden bunu Create link. Yani kendinizi tanıtın, arabanın özelliklerini tanıtın, ne yapabilirsiniz, ne yapamazsınız falan böyle genel olarak bir tanıtım yapın. Şimdi fotoğraf ekleyin diyor. Şu fotoğrafı ekleyeceğim arkadaşlar. Maksat bir tane <laughs> fotoğraf olsun şu an için. Fotoğraflar çok önemli arkadaşlar. Çünkü arabanın, yani insanlar arabayı kiralamadan İlk önce gördükleri sizin arabanın description değil, arabanın yorumları değil vesaire vesaire. Sadece işte kaç yıldız olduğunu görüyorlar. E, zaten genelde beş, dört doksan falan bir şeyler oluyor. Bir de ilk fotoğrafı görüyorlar. O çok önemli arkadaşlar. O yüzden fotoğraflara kesinlikle özen gösterin. Fotoğraf çok önemli arkadaşlar. Şöyle bir örnek göstermek istiyorum. Bu, bu arada az önce daha tamamlamadığımız arabanın şeyi. Ben size mesela fotoğraflarını güzel buldum. Daha yakın zamanda çektiğim. Bu sattığım arabanın fotoğraflarını göstereceğim arkadaşlar. Bu arabayı unlist yaptım çünkü sattım. Arkadaşlar bu ilk giriş fotoğrafı. Şöyle yap biraz daha. Arkadaşlar ilk giriş fotoğrafı bu. Ee, bu arabayı, bu arabanın yani nasıl anlatayım? Çıkan fotoğrafı ve çektiğiniz zaman Turo bunları sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan kesiyor arkadaşlar. O yüzden çekerken sağ tarafları açık, yukarıdan aşağı biraz kesecek, sağdan biraz daha çok kesecek şeklinde çekin. Onun tam şeyini bilmiyorum, e, ölçülerini ama internette eminim ki bulabilirsiniz. Şimdi bir yana geçiyorum. Arabanın içeriden görünüşü şöyle. Yukarıdan işte arabanın üstü açılabiliyor vesaire vesaire görüntüleri. Bu arabayı özlüyorum ya. Üstünün açıldığı bu çok önemli bir özellik. Çünkü bu üç bin dolardan fazla bir ekstra. Yani bu arabaya bu özelliği ekletmek. Buna Sky üç yüz altmış Sky mi ne diyorlar? Ve insanlar bu özelliğe bakıyor arkadaşlar. Arabanın yukarıdan şöyle güzel bir görüntüsü. Ön taraftan şöyle bir yakından bir görüntü. Şöyle işte adventure görüntüsü bu da. Bagaj kapasitesi, işte diyoruz ki bagaj kapasitesi bu. Yani yeterince büyük. Bavullarınız sığar. Hiç sıkıntı yapmayın. İçeriden şöyle var. Ön taraftan şöyle tatlı bir görüntü. Şöyle arkadan ön çapraz. İçeriden yine üstü kapalı vesaire vesaire. Ya benim burada tek bulduğum eksik mesela arkadan biraz daha fazla fotoğraf olabilirmiş. Arkadan bir tane fotoğrafı var. Ya da arka koltuklarla ilgili bir fotoğraf ben görmedim. Arka koltuklar bakalım bir tekrardan. Daha çok dış fotoğraf var yani. Mesela arka foto-, arka koltukların fotoğrafları da olabilirdi arkadaşlar. Arka koltukların fotoğrafı biraz kaçmış. Yani yok. Bir tane daha örnek göstereceğim. Sonra listingimizi bitireceğiz. Arkadaşlar bu da yakın zamanda satın aldığım araçlardan biri. Videolarımı izleyenler varsa tanır. Dışarıdan, önden, şöyle içeriden, şöyle güzel güzel arka bagaj kapasitesi, arka koltuklar. Tabii ben bunları on sekiz milimetre lens ile çektiğim için bu fotoğrafları iç fotoğraflar istediğim gibi olmadı. Çünkü çok zoomlu oldu. Ee, yeni lens aldım arkadaşlar. Yeni lensle tekrardan bir çekmem lazım. Ama şu ankiler bile bence tatlı yani kötü değil. Şimdi diyor ki list your car, safety and quality standards işte vesaire vesaire. Agree and continue diyorum. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar arabanız listelenmiş oluyor. Şimdi araba listelendi ancak bende böyle bir araba yok. O yüzden <laughs> hemen edit listing diyorum ve arabayı unlist yapıyorum. Şöyle ki kimse kiralamasın arkadaşlar çünkü arabayı veremem. Şimdi arabanızı listelediniz. Bir sonraki adımımız ne? Çok güzel fotoğraflar eklediniz. Listing description düzenlediniz. Pricing and discounts'a giriyoruz. Otomatik pricing'i her zaman on yapın.
Böyle güzel bir araba için bence minimum fiyatın yüz elli dokuz dolar olması lazım. Maksimum da üç yüz elli olması lazım. Daha üç yüz elli değil. dört yüz elli yapalım. Daha seksen bin dolarlık arabadan bahsediyoruz. Son dakika kiralayanlar. Son dakika kiralayanlara yüzde on ekstra bir fiyat tarifesi uğrayalım. üç gün ve üzeri kiralayanlara ben çok yüzde on çok fazla geliyor bana üç gün ve üstüne. yüzde üç veriyorum. Bir hafta kiralayanlara yüzde yedi verelim. iki hafta kiralayanlara yüzde on dört olsun. Bir ay kiralayanlara yüzde otuz, otuz çok ya. yüzde yirmi olsun. iki ay kiralayanlara yüzde otuz verebilirim. Hatta iki ay kiralayanlara yüzde otuz beş verebilirim. Early Birds, e, bu da arabayı bir haftadan daha önce sürede kiralarsa eğer yüzde beşten fazla discount alıyor. Onu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar sadece bu araba diyorum. Bir sonraki özellik Location and Delivery. Şimdi burada arabaya zaten ortalama bir konum seçmiştik. Ee, buradan arkadaşlar müşterinin yani guest location'ı aktifleştiriyorum ben genelde. yüz yirmi dolar. Çok fazla uzağa gitmeyi sevmiyorum. on mil olsun. on mil ve çevresine yüz yirmi dolara arabayı sana getiririm diyorum. Buradan da eğer arabayı iki hafta ve üzeri kiralarsan sana bedavaya arabayı ayağına kadar getiriyorum diyorum. Daha sonra geliyorum şuraya Denver International Airport diyorum. Tabii siz nerede yaşıyorsanız orayı yazın arkadaşlar. Ben Denver International Airport'a bu arabayı yüz yirmi dolara götürürüm e, ve remote unlock yaparım. E, West Garage Parking Level beş mesela. Bunları tabii daha güzel bir şekilde düzenleyebilirsiniz. Şimdi bir sonrakine geçiyoruz. Advance Notice, yani arabayı kaç saat önceden, bunu zaten arabayı setup yaparken ee, kullanmıştık. Require two day minimum diyelim weekend için. Book instantly, book instantly, book instantly hepsi açık olsun. Save diyorum. Um, sadece tek araba için diyorum. Guest instructions. Guest instructions ya otomatik mesaj gönderiyorsunuz. Otomatik mesajları zaten kurmuş olmanız lazım. O yüzden guest instruction'lara hiç girmiyorum arkadaşlar. Guest instructions biraz fıs. Fotoğraflar, arabanın fotoğrafları arkadaşlar zaten çok güzel fotoğraflar çektiğinizi varsayarak burayı geçiyorum. Details, işte bunların hepsini zaten yaptık. Çok güzel bir açıklama yazdınız. İşte um, ne diyelim? No smoking diyelim şuraya mesela. No, no smoking, no drugs. Um, onun dışında hmm, buraya şeyleri yani um, is airport parking free diyelim. Airport parking is not free anymore for Turo mesela e, ekledik. Arabanın rengi black. Save diyelim. Ya bunlar zaten bu arabayı birazdan sileceğim. O yüzden extras. Mesela yakıt satın alsınlar. Tabii ki de bu araba premium alıyor. O yüzden yüz yirmi dolara anca dolar. yüz yirmi dolar diyorum. Sadece bu araba için bir tane daha ekleyelim. Unlimited mileage.
Price per item yüz yirmi dokuz dolar. Günlük unlimited mileage sadece bu araba için. Distance includes. Arkadaşlar, ben kesinlikle unlimited distance açmanızı önermem. Çünkü unlimited distance kiralayanlar genelde eyalet eyalet geziyorlar ve arabada çok fazla depreciation oluyor. Ama dersen ki ya benim arabam var, ben işte pert olmasını istiyorum, unlimited distance açayım, ne olacaksa olsun, o zaman açın. Bu araç normalde Turo'da iki yüz mil minimumdu. Normal standart bir araç için. Ancak aracınız deluxe, yani lüks, ultra lüks bir araç sınıfına giriyorsa bu yüz elli ya da yüz olabilir arkadaşlar. Ee, çok pahalı bir araç olduğu için ben bunu yüze sabitledim. Günlük Vehicle Protection yetmiş beş plan. Ben bunu seksene çektim bu araç için. Normalde doksan kullanıyorum ama bu araç için seksen olsun. Sadece bu araç. Burada eski tripler. Burada bir sonraki safety inspection ne zaman? June otuz iki bin yirmi dörtte yapmam gerekiyor. Onu gösteriyor arkadaşlar. Yani kısacası bu kadar arkadaşlar. üç aşağı beş yukarı genel olarak arabayı böyle listeliyorsunuz ve arabayı siliyorum tabii ki. I don't, I, I no longer have this car diyorum. Um, next diyorum. Ne diyelim? I, I was checking the V I N. Checking the V I N number if it's eligible or not. Diyelim delete and send feedback diyoruz ve arabayı sildik. Az önce yüklediğimiz arabayı ki yeni müşterileri yükleyebilsin. Arkadaşlar böyleydi. Eğer aracınızı listelemek istiyorsanız benim dikkat ettiğim, eee, şeyler bunlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.